Festivalin gastronomi açısından önemi nedir?
E, festivalimiz her sene ilgisini arttırıyor. E, gelen misafirleri de görüyoruz. Oldukça kalabalıklaşmaya başladı festivalimiz. İlkinde yöresel başlamıştık. İkincisinde deprem bölgesini işledik tema olarak. E, bu sene de Akdeniz mutfağını işliyoruz artık. yedi ülke misafirimiz var. Doğal olarak gastronomi bir kültür ve biz şu anda kültürler arası aslında bir etkileşim yaşıyoruz. E, bundan da oldukça memnunuz. Neden? Hem yabancı misafirlerimiz var e, ilçemizde hem de yerli misafirlerimiz var. Yerli misafirlerimiz yabancı mutfaklara olan ilgiyi burada görüyorlar. E, yabancı misafirlerimiz de hem kendi ülkelerinden hem de diğer ülkelerden bir şeyler tadıyor. E, o yüzden ilginin de giderek arttığını görüyoruz. Bu bizi çok mutlu ediyor.
Uluslararası Kuşadası Sokak Festivali'nde üçüncü gündeyiz ve bugün Türkiye ve Fransa'nın salyangoz düellosu var. Bakalım bunun kazananı kim olacak?
Çok güzel. Escargot à la française. Bon appétit, afiyet olsun.
Salyangoz, Giritlilerin bayrağı. Ben Giritliyim, en iyi ben yaparım.
Yallah. Les escargots sont chauds. Ça va, chef? Comment va la Turquie?
La Turquie, il avance par la mer.
Ah.
Çok büyük alkışlarınızla Girit mutfağı uzmanı aynı zamanda Halil İbrahim Çengel. Ve şimdi o geliyor. Fransız Kraliyet Baş Aşçısı, aynı zamanda Fransa Büyükelçiliği'nin de aşçıbaşısı. Fransa'dan sırf bu kapışma için geldi. Biz sabahtan beri o kapışmayı arkada yaşıyoruz aslında. Ve alkışlarınızla Şef Julien. Şimdi onlara bir start verelim, başlasınlar. Bu arada her birisinden iki yüz ellişer porsiyon hazırladık. Biter bitmez dağıtımına geçeceğiz ve diyeceğiz ki tarafınızı seçin. Evet, let's start.
Artık desteğinizi bekliyoruz.
E, salyangozlarımız da girmiş içerisine. Ya böyle bir ağaçtan kendinize kürdan oyarsınız, bakın içine girip çıkarmalık, ya da
Yeah, for him.
Ya da böyle normal evdeki bir çatalı bir tane ucu böyle yana kıvrılır, onunla yerler.
Bugünkü salyangoz düellosu nasıl buldunuz yani?
Ya biz zaten aslında son bir haftadır bunun planını yapıyoruz festivale gelmek için. Ee, bugün gelebildik. Festivalde de Fransa mutfağıyla mutfağımız yarışıyor. Heyecanlıyız, bakalım, bekliyoruz hangisi güzel olacak ama tabii ülkemizi kazanmasını istiyoruz.
Şey gibi oldu, tam anlayamadım da. Bugünkü salyangoz mücadelesinin galibini açıklıyorum. Kuşadası'na, vatana, millete, Fransa'ya hayırlı uğurlu olsun. Alkışlarınızla şampiyon
Çok güzel, çok güzel. Again, please, again, please. One more. I wanna try it also.
Tekrar alalım. Mikrofonu çeker
Burada kalın, hemen şeye girelim. Ufak bir. Çok çok abi. Hadi bakalım. Hazır mıyız? Geç, gelin.
Andrea Basilico, İtalya. Matko Vukovic, Hırvatistan. Lulia Dragut, Dünya Şefler Birliği. David Ion, Spain, İspanya. <laughs> Dün açılışımız İspanya'ydı biliyorsunuz. Ve gene Fransa adına Julien.
Hayır hayır inmesinler.